Allah kana kana rahmet eylesin.
Nereden geliyor ha?
Erkek.
Allah taksiratlarını affeylesin. Ne yapacak Cenab-ı Hak.
Buğday.
He?
Evet, sen sormuyor ki.
Allah kana kana rahmet eylesin ölenlere diyorum. Allah taksiratlarını affeylesin.
Hacı bu yırttığı var işte ya Allah Allah.
Ha.
Adamlar resmini çekiyor.
Ama ne yapsın en büyük hediye,
Evet.
en güzel hatıra hediye yapıyor yani.
Vallahi işte bundan 20 sene evveli aç seyret.
Çok güzel hediye ve hatıra ya.
Şurada çektiydim rahmetlinin iki görüntüsü fazla da ya işte bazı insan gaflete şey yapıyor.
Evet.
O zaman çok çekeydim birkaç tane resim. Hele şu geçen ziyarete geldiğimde o hastalığından gitmeden 2 hafta öncesi. O zaman çektim biliyordum ben. Çekmemişim. Yok çıkmadı, bulamadım.
Çekmedi, çekmedi.
Evet.
Ya insan işte bir de çekiniyor biliyor musun? Ya acaba bana bir şey olacak da acaba onun için çekiyor falan diye.
Tabii.
Yani şüphelenecekler diye korkuyor insan.
Tamam. Evet, doğru.
Tereddüt ediyor. Sonra da pişman oluyor çekmediğine.
İsmet emmiyle hiç kimse helallaşamadı.
Tabii öyle.
Ya.
Hiç hiç ya.
Hiçbir Allah'ın kulu
Ya
Cesaret edemedi, cesaret edemedi.
helallaşamadı.
ağzına geliyor geliyor
Vallahi bilmiyorum o gün işte geldik ki
Ya gel vallahi bak.
diyemiyorsun ya.
şifa diledik de ama dediğin gibi helallaşamadık ki emin ol. Ama Allah ya bizim hakkımız varsa bizden yani kat kat helal olsun.
Helallaşamıyor işte bak.
Cenab-ı Hak dünyadan o bir aleme dünya hakkına gitmeyeceğim.
Evet.
Çünkü ya onun şeyi fazla olur, hesabı fazla olur, sen beklersin ya senin hesabın fazla olur, o bekler.
Tabii. O ben.
Seninle hakla helallaşmak için. Aslında dünyada bir şey irtikal ettirmeyeceğim öbür tarafa.
Gitmeyeceğim öyle.
En güzeli.
Mümkün olduğu kadar öyle.
Ne yapacağım? Oluyor işte Cenab-ı Hak gençlere gecinden versin. Allah.
Amin.
Ölüm bizim için. Doğduk mu öleceğiz ama Allah imanla göçmek nasip etsin Cenab-ı Hak.
Ha, öyle öyle.
Ne yapacağım? Cenab-ı Hak imandan Kur'an'dan ayırmasın.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah hayırlı ölüm versin. Ne yapacağım? Ani ölüm. Orhan emmimi de çekeyim şöyle güzel olarak. Bizim rahmetli Ceren'imi çektiydim geçen o asfaltlamada şeyde. İdris'in o evin önünü asfaltladılar ya. Orada çektiydim. Kaldı içinde duruyor.
O son düğümü çekti yani.
Ya o işte o.
Ya. En canlı hali oydu yani.
Ya ne yapacağım?
Acı elma soydum.
Sağ ol, ben almayacağım.
Al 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 al.
Başka ben vakite kavuşacağım.
Al al hadi al da ye.
Kavuşun kavuşun hem yiyen hem giden soyulmuş ya.
Al iyi, evet.
Ne yapacağım?
Elma yiyelim.
Ye ye.
Hangisi? Kırmızı verir, kırmızı.
Yok.
Ye ya.
En azından işte görüntüyle teselli olurlar şeyler biliyor musun?
Ha?
Ye sen yedin yeme.
Bir tek verir.
Kalanlarımız.
Ses alıyor mu acaba?
Buyur.
Ses alıyor mu?
Bu sesi de alır, şey de alıyor. Hepsini alıyor.
İkisi de var diyor. Çok güzel ya.
İyi bir şey vallahi ya.
Fotoğrafları Face'e neye koyuyorum? Çok millet seviniyor. Hele dışarıdakiler çok şey yapıyorlar.
Evet.
Daha memnun oluyor diye yani.
Ya onlar daha değişik şey oluyor.
Çünkü görmüyor, etmiyor adam uzun süre.
Doğrusu adam utanır dışta.
Ya.
Öyle canım, gördüğüm bir şeylik geliyor.
Ya bakıyoruz öyle.
Evet.
Düğünlerden hep bütün düğünlerden görüntü aldım.
Evet.
Öyle öyle.
Yerleştirdim.
Ya zaten sen çıkardın hacı ya. Vallahi.
Düğünlerden görüntüleri yerleştirdim. Millet bakıyormuş sağ olsun işte. En azından teselli olur, ne yapacağım memlekette.
Tabii ya öyle.
Görmediklerini görür.
En ileri tekniklerin uygulanmasıyla ülkemize çağdaş ve kârlı sığırcılık işletmeleri kazandırılmıştır.
Senin işin iyi maşallah başkan. <laughs>
İşi bulduk, kaybetmezler hacı ya.
Vallahi.
Kaybetmezler bulduk yani.
Maşallah meyve de bu sene çok bol ya.
Vallahi.
Çok çok değil mi? Çok çok bu sene.
Allah.
Çok gerçekten nimet ya.
Mustafa abinin mısırları da yedik yazdan.
Belki bir daha de dedim ya hacı vallahi billahi bu elmalar bizim başımızı yiyecek. Mallar da yedi, adam da yedi, yine bitmedi ya. Başımızı biraderi yedik ya. Dedim bak yalansa vallahi.
Artık ona
Öyle elma ben hiç görmedim hacı ya.
bilmeyeceğim. Ne yapacağım? Allah'ın vergisi ya Cenab-ı Hak işte son yıllarda nimetler başımızdan aktarılıyor.
Öyle.
Ne yiyeceğini şaşırıyorsun sofraya oturduğunda. Vallahi gerçekten söylüyorum bak. Hangisinden başlayacağını.
Doğru.
Allah bundan geri koymasın Cenab-ı Hak. Daha bol eylesin. Hepsini şey diyoruz ne yapacağım. Ayrı ayrı yiyorsun. Allah bu nimetlerden geri koymasın. Baksana Orhan emmi. <laughs> Konuş bir şeyler. Rahmetliyle takılıyordun, hiç konuşmuyor hani ya.
Vallahi.
Vallahi.
Şimdi kolay da.
Bazı zıtlaşıyordunuz biliyor musun?
Ya ya.
<laughs> Allah rahmet eylesin.
Vallahi bak.
Bunu kızdırıyordun, bunu ona kızıyordun. Ne yapacaksın? Ölüm ya. Allah kanı kanı rahmet eylesin.
Kızıyor o da.
Onu en çok seven ona çok dua eden şimdi şu anda. Gerçekten söylüyorum. Dua edeceğiniz. Onun duaya daha fazla ihtiyacı var. Rahmetle yad edeceksiniz. Allah kanı kanı rahmet eylesin. İyi adamıydı. Gerçekten söylüyorum. Demek ki çok dua ediyormuş. Beni kimsenin eline bırakma. Beni yatak etme ya Rabbi.
Diyordun ya başka.
Adam ya vallahi gerçekten söylüyorum.
Öyle diyordun öyle.
Allah'ın sevgili kuluymuş. İnsan ne gördüyse onu şey der biliyor musun? Ondan şey yapar mesela insan kişiyi anar. Adam ağzı dualı kişiymiş. Devamlı dua etmiş. Cenab-ı Allah kana kana rahmet eylesin.
Sığırcılık faaliyetleri yürütülürken 4 işletmede erkek dana besiciliği yapılmaktadır.
Ne yapacağım? Hepimizin gideceği yer orası.
Hollanda'da kış var mı hacı?
Buyur.
Hollanda'da kış var mı?
Nerede?
Hollanda'da.
Hollanda'da kış yok da fırtına çoğumuş şeyin görünüşümüne. Çocukların bildirdiğine göre.
O kadar soğuk değil demek ya.
Helmemmi'yi de alayım. Helmemmi'nin ayağı ucuna yatmış rahmetlik.
Hiç sormayacağım ya. Oyunda yer kalmışmış az olsa ya.
2014 yılından itibaren sadece siyah başörtüyle çalışılmaya devam edilecektir.
Çok ufak bir şey ya. Alet diyorum çok ufakmış hacı ya. Öncekiler gibi kaba değil ya.
Öncekiler büyüğüydü de öncekiler bu kadar kalite yoktu. Bunlar çok kaliteli çekiyor.
Hem ufak hem kaliteli diyor.
Çok kaliteli çekiyor bunlar.
O ufak ama şeyi çok.
İş yaptığı
Japon malı bunlar.
Buyur.
Japon malı bunlar.
Her şey Çin.
Çin mi?
Çin. Ya şimdi Çin'in Japonya'nın elinden almadığı bir şey kalmadı ki. Hepsini taklit etti.